Haberin merkezi Urfa Değişim T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayım. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Diğer ırklardan farklı olduğu gerekçesiyle geçen aylarda koruma altına alınan Suruç koyunu için tescil çalışması da başlatılıyor.
Şanlıurfa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü tarafından birlikte gerçekleştirilen Hayvan Gen Kaynakları Koruma Projesi çerçevesinde geçtiğimiz aylarda ilk defa Şanlıurfa'ya özgü olan Suruç koyununun koruma altına alınması kararlaştırıldı. Yapılan çalışmada, bölgede halk arasında Suruç koyunu olarak adlandırılan koyunun baş yapısı, boyu, kuyruğu, kilosu ve süt verimiyle diğer ırklardan farklılık gösterdiği belirlendi.
Yapısıyla, gövdesiyle, etiyle, sütüyle Suruç'u temsil ediyor. Diğer koyunlardan farkı budur. E, bunu yetkilerden e, Suruç, Suruçlu olarak e, tescil edilmesini istiyoruz bu koyunların.
Çalışmaların ardından Suruç koyununun tescili için de girişimlerde bulunulacak. Suruç Kaymakamlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı Evcil Hayvan Genetik Kaynakları Tescil Komitesi'ne başvuruda bulunacak.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İzmir Basmane bölgesinde düzenlenen Kalkan on beş operasyonlarında düzensiz göçmen olduğu bildiği halde bu düzensiz göçmenlere otelde konaklama imkanı sağlayan otuz beş otele işlem yapıldığını ve para cezasının uygulandığını bildirdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, X hesabı üzerinden düzensiz göçmen olduğunu bildiği halde bu düzensiz göçmenlere otelde konaklama imkanı sağlayan otuz beş otele işlem yapıldığını ve kırk düzensiz göçmenin yakalandığını paylaştı. Bakan Yerlikaya, Emniyet Genel Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Daire Başkanlığı koordinesinde, İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu, İl Göç İdaresi Müdürlüğü, Sosyal Güvenlik Kurumu ve Vergi Dairesi Başkanlığı'nın katılımıyla, düzensiz göç ile mücadele kapsamında Konak ilçesi, Basmane bölgesinde bulunan otuz beş otele operasyonun düzenlediğini açıkladı.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Atatürk Bulvarı ve Ahmet Yesevi Mahallesi'nde seçim irtibat ofislerinin açılışında vatandaşlara seslenerek Haliliye'de rekor olarak seçim rekor oyu alarak seçimleri kazanacağız dedim.
Haliliye Belediyesi Meclis Üyesi adayı Sedat Altun'un seçim irtibat ofisinin açılışı gerçekleştirildi.
Bugün burada seçim büromuzun açılışı için
Miting havasında gerçekleşen açılışa Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın yanı sıra, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Bekir Bozdağ, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, AK Parti İl Başkanı Ali İhsan Delioğlu, AK Parti Milletvekili Abdurrahim Dusak, AK Parti M K Y K üyesi İbrahim Halil Yıldız, AK Parti Haliliye İlçe Başkanı Mustafa Bağmancı, meclis üyesi adayları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Dünyanın ve Türkiye'nin gözü burada. Yine buradan ne diyeceğiz? Biz mazlumların sesi, kısık seslerin sesi, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındayız diyeceğiz Allah'ın izniyle. Haliliye hazır, Haliliye kararlı. otuz bir Mart akşamı sizlerdeki görmüş olduğumuz bu heyecanla birlikte yine yeniden AK Parti'nin çitasını en yükseğe
Açılış konuşmasını yapan Başkan Can Polat, Haliliye için beş yılda yaptıklarının kendilerine referans olduğunu belirtti.
kaldırmamız.
Müminler asker, bu ilahi ordu dinimi bekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyorum. Gazanız mübarek olsun, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Ben bütün belediye başkanlarımıza çok ama çok teşekkür ediyorum. Onların
beş yılda yaptıkları çalışmaların önümüzdeki beş yılda yapacaklarının teminatı olduğunu ifade eden Başkan Canpolat, projelerini bir bir hayata geçirdiğini ifade etti.
belediyecilik anlayışından, ülkeyi yönetme biçiminden ve Cumhurbaşkanımızın mücadelesine vermiş olduğu manadan, AK Parti'ye vermiş olduğu manadan alıyorlar bu gücü. Bu manayı bilerek hizmet ettikleri için niye? İşleri hizmet, güçleri millet.
Haliliye için aynı aşka ve heyecanla çalışmalarını sürdüreceğini aktaran Başkan Canpolat, Haliliye'de rekor oy beklediklerini ifade etti.
Biz açılış yap dedik, o miting hazırlamış. Teşekkür ediyorum. otuz bir
Haber bültenimize Adıyaman'dan bir haberle devam ediyoruz. Adıyaman'da meydana gelen maddi hasarlı trafik kazası sonrasında kaza yapan kişiler birbirine saldırdı. Meydana gelen olayda üç şahıs gözaltına alındı.
Edinilen bilgilere göre, Adıyaman Merkez Turgut Reis Mahallesi Eski Zey Caddesi üzerinde iki otomobilin çarpışması sonucu maddi hasarlı kaza meydana geldi. Yaşanılan kaza sonrasında araçlarda bulunan kişiler arasında tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Durum üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polis ekiplerinin müdahaleleri sonucunda kavga sonlandırıldı.
İzzet! İzzet kim arıyorsa lan çocukların hepsine kelepçe vurdular İzzet! Oğlumun eline kelepçe vurdular ya!
Meydana gelen olayda üç şahıs gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü.
Bak bak. Bir bak, bir bak, bir bak.
Ölen ya da yaralananın olmadığı kavga yerinde, kazaya karışan araçların olay yerinden kaldırılmasıyla gerginlik sona erdi.
Osmaniye'de beton dökümü esnasında inşaatta meydana gelen çökmede ilk belirlemelere göre dört işçi yaralandı.
Olay, Düziçi ilçesi Alibozlu köyünde meydana geldi. Bölgede devam eden inşaatta beton dökümü esnasında çökme meydana geldi.
Yani bu demir diğer demirlere bağlı değil mi? Öyle olması lazım normalde. Demirden kaynaklı ekonomi. Neyden kaynaklı? Ağırlıktan dolayı sistem taşınmış. Kalıp sistemi. Beton bittikten sonra çökmüşler. Betonu bitti bitti.
İhbar üzerine bölgeye sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Kalan yok.
Ee... Nasıl tahmin ettiniz?
Ya ama bu
İnşaat alanından kurtarılan dört işçi ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yaralı işçilerin isimlerinin M Ş, A B, İ A K A ve İ P P olduğu öğrenildi.
Tamam abi ağrıyormuş, bacağı ağrıyormuş.
Şanlıurfa'da ekmek fabrikasından çıkan yangın ekipler tarafından kontrol altına alınarak söndürüldü.
Yangın, Şanlıurfa birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre, gece saatlerinde bilinmeyen bir sebepten dolayı bir vatandaşın ekmek fabrikasında yangın çıktı. Alevlerin yükselmesini gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri ekmek fabrikasında çıkan yangını kısa sürede kontrol altına alınarak söndürdü. Yangında can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken, fabrikada maddi hasar meydana geldi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Efendim bu haberler haber bültenimizi noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta sonu görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.